Sultan İrem Altuğ. Sultan Altuğ, İbrahim'in eşi olmasının yanı sıra aynı zamanda Yalı'nın değerli hizmetlilerinden biridir. Dicle ve Fırat'ın da annesi olan Sultan, sadece dış güzelliğiyle değil, aynı zamanda oyunbaz bir ruha sahip olmasıyla da dikkat çeken bir kadındır. Ortaokul mezunu olmasına rağmen, hayatta karşılaştığı zorluklara karşı üstün bir cesaretle mücadele eden ve ailesinin herhangi bir tehlikede olduğunu hissettiği anda yapabileceklerinin sınırını zorlayan bir kadındır. Sultan, sevgi dolu bir annedir ve çocuklarının mutluluğu ve güvenliği için elinden gelenin en iyisini yapar. Manipülasyon konusunda son derece yeteneklidir ve insanları istediği gibi yönlendirebilme becerisine sahiptir. Bu özelliğiyle çevresindekileri etkileyebilir ve istediği sonuçları elde edebilir. Ancak Sultan'ın manipülasyon yeteneklerini sadece kendi çıkarları için kullanmadığını belirtmek gerekir. Ailesini veya sevdiklerini korumak adına bu yeteneklerini kullanabilir ve onların güvende olmasını sağlamak için stratejik hamleler yapabilir. Sultan'ın kişiliğinde hem güçlü hem de hassas bir denge bulunmaktadır. Güçlü olması, ona zorlu durumlarla başa çıkma ve ailesinin güvenliğini sağlama konusunda güven verirken, aynı zamanda içtenlikle sevgi ve şefkat sunabilen bir kadın olması da onu sevilen bir karakter haline getirir. İnsanlar arasında güçlü bağlar kurabilme yeteneği sayesinde, etrafında birçok insanın güvenini ve sevgisini kazanmıştır. Sultan'ın hikayesi, güçlü karakteri ve sevgi dolu annelik özellikleriyle dolu bir destan gibi ilerlemektedir. Her zorluğun üstesinden gelebilen ve ailesini korumak için sınırları zorlayan bu cesur kadın, insanlara ilham veren bir figür olarak tanımlanabilir. Sultan, yaşamın getirdiği zorluklara karşı savaşmaktan asla vazgeçmeyen ve sevdiklerini her şeyin üstünde tutan bir kadındır.